Selamlar gençler. Bugün sizlerle paramızı bir dakika içinde yüzde seksen beş oranında katlamaya çalışacağız. Evet, videonun başında da dediğim gibi paramızı yaklaşık olarak yüzde seksen beş oranında katlamaya çalışacağız bugün. Peki bunu nerede yapacağız? Binomo sitesinde yapacağız. Bu parayı kazanma ihtimalimiz kesin mi diye soracak olursanız da sizin deneyimlerinize bağlı, buradaki alacağınız eğitimlere bağlı ücretsiz bir şekilde eğitimler alıp burada paranızı katlama ihtimaliniz var. Sistemden çok kısa bir şekilde bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi bir ekran gelecek size. Burada grafik yükselecek veya grafik alçalacak diyeceğiz ve grafiğin durumuna göre de biz para kazanacağız veya ona göre de paramızı kaybedeceğiz. Bugün sizlerle birlikte bir miktar para yatıracağız ve sizlerle birlikte paramızı katlayabilecek miyiz, katlayamayacak mıyız göreceğiz. Sistemde dediğim gibi bir miktar grafik yükseliyor veya alçalıyor canlı bir şekilde. Biz diyoruz ki mesela grafik yükselecek, üç saniye içinde grafik yükseliyor ve paramızı kazanıyoruz. Gerçekten bu kadar kolay bir şekilde para kazanmak mümkün. Sisteme ilk girecek olan arkadaşlar demo hesabı oluşturabilirler. Demo hesabıyla da sekiz bin T L yaklaşık bin dolar veriyorlar. sekiz bin T L ile de sizler ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Hani bilmeyen arkadaşlar, ben de bilmiyordum tabii ki de. İlk başta demo hesabıyla oynadım ve bayağı bir miktarda oynadım. Bir miktar öğrendiğimi düşünüyorum artık. Bundan dolayı da videoyu çekeyim sizlere sunayım dedim. Demo hesabıyla oynadıktan sonra artık gerçek hesaba geçebilirsiniz. Gerçek hesaba geçtiğinizde de minimum hesap bakiyesi seksen T L diyor. Yani minimum yatırma tutarı seksen T L ve minimum işlem tutarı da sekiz lira arkadaşlar. sekiz liralık işlem yapıp bunun yüzde seksen beş oranında kazanabiliyorsunuz veya anlık olarak da yüzde seksen beş oranında kaybedebiliyorsunuz. Hani bu biraz daha kumar gibi değil aslında, bu tarz düşünmeyin. Çünkü şöyle, burada grafik, istatistik, bütün olasılıklar çalışıyor. Eğer güzel bir eğitimini alırsanız da paranızı çok hızlı bir şekilde katlayabilirsiniz. Aman dikkat edin, bağımlılık yapmasın arkadaşlar. Biz bir yıl önce Cabura diye bir siteye girmiştik. O da bunun benzeriydi aslında. Biz orada bayağı bir bağımlı olduk. Çok güzel paralar kazandık. Buna itiraz etmiyorum. Ancak insanın biraz çıkması zor olabiliyor. Buna dikkat edin. Şimdi sizlerle birlikte para kazanma kısmına geçelim. Orada birlikte bakalım kazanabilecek miyiz, kaybedebilecek miyiz? Biraz panellerden, siteden bahsedeyim size. Öncelikle kayıt olma aşamasını göstereyim. Kayıt olma aşaması çok kolay. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. Oradan kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E-posta, şifre yazarak siteye kayıt oluyorsunuz. Hani T C kimlik vermek gibi herhangi bir yükümlülüğünüz yok. Sadece telefon numarası ve e-posta, şifre ile kayıt olabiliyorsunuz. Gerçekten bu kadar kolay kayıt olmak. Şimdi biz bir oturum açalım. Hesabınıza giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacaktır. Zaten dediğim gibi kayıt olma aşaması çok kolaydı. Orayı hızlı bir şekilde geçtik. Hesaba giriş yaptığınızda ekrana böyle bir panel gelecektir. Ancak sizde önce kısa bir eğitim gelecektir. O eğitime baktığınızda da zaten bir miktar öğreneceksinizdir. Size sakın karışık gelmesin. Şöyle bir göz atalım. Burada üst tarafta, sağ üst tarafta öncelikle cüzdanınız bulunuyor. Bakiyeniz gözüküyor. Gerçek hesapta şu an para yok. Sizlerle birlikte para yatıracağım ve sizlerle birlikte paramı içeride oynayacağım. Dediğim gibi demo hesabı var. Burada sekiz bin T L bakiye veriyorlar ve demo hesabıyla gerçek bakiye arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Nasıl yok? Mesela bazı sitelerde demo hesabıyla oynadığınızda farklı bir panele yönlendirirler. Ancak burada farklı bir panele değil, aynı anda aynı insanlarla oynuyorsunuz. Tabii ki de siz gerçek parayı kazanamıyorsunuz.
Ancak canlı istatistiklerle oynadığınız için birebir fikir edinmiş oluyorsunuz. Yani demo hesabıyla oynamayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Öncelikle bir miktar demo hesabıyla oynayın. Ardından gerçek hesaba geçeceksiniz, geçersiniz. Bu tamamen size kalmış tabii ki de. Minimum tutar arkadaşlar işlem ücreti sekiz T L. İşte burada katları yazıyor ama siz istediğiniz miktarda girebilirsiniz. İsterseniz on T L ile, isterseniz yüz T L ile, bu tamamen size kalmış. Ve yüzde seksen üç oranında bir kar bırakıyor. Bu sağ tarafta da görebilirsiniz. yüz lira eğer şu anda yatırırsam aşağı veya yukarı dediğimde tahminim doğru çıkarsa yüz seksen üç T L kazanmış olacağım. Gerçekten iyi bir miktar. Hani iddiadan bu kadar para kazanamazsınız bir anda ve bunu kazanması yaklaşık on beş yirmi saniye sürüyor. Yani toplamda bir dakika diyebiliriz. Ancak siz işlemi başlattıktan on beş yirmi saniye sonrasında paranızı kaybetmiş ya da kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde diyebiliriz. Sol tarafta yapmış olduğunuz geçmiş işlemler bulunuyor. Önceden oynadığım oyunları görebilirsiniz. Hani kaybettiğim de oldu, kazandığım da oldu. Tabii ki de öğrenmek amacıyla demo hesabında para veriyorlar. Siz de bunları öğrenebilirsiniz. Turnuvalar bulunuyor. Bu turnuvalar gerçekten önemli turnuvalar. Günlük ücretsiz bonuslar var. İşte yatırdığınız miktara göre bonuslar veriyor. İlk kayıt olma bonusları veriyor. Gerçekten iyi miktarda bonuslar da var. Takvime baktığınızda da işte gelecek olan haberler veya yaklaşan geçmiş olan haberlere de bakabilirsiniz. Hediyeler kısmı ilk para yatırmadan itibaren hediyeler kısmı açılıyor. Sizlerle birlikte az sonra bakarız ona da. Eğitim kısmında dediğimiz gibi en güzel kısmı da burası diyebiliriz. Eğitim kısmında ücretsiz bir şekilde eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Hani neyin nasıl yapıldığını hiç bilmiyorsanız, benim gibiyseniz, sıfırsanız buradan gelip eğitim videolarını izleyin. Hatta daha fazla eğitim videolarını işte YouTube'da paylaşıyorlar. Onlara da bakabilirsiniz. Sizden eğer olumlu bir dönüş alırsak video ile ilgili ilerleyen zamanlarda ben de daha fazla öğrenip burayla ilgili eğitim videoları öğrenip sizlere çekmek isterim. Tabii ki de bu sizin geri dönüşünüze bağlı. Biz şimdi siteye bir, bir miktar para yatıralım. Hemen onu da gösterelim. Para ekle kısmına geliyoruz. Burada ödeme yöntemi seçim var. İşte ülke Türkiye. Türkiye'de arkadaşlar bu yasaklı bir site değil. Hani normal bir şekilde girebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok yani. Banka kartınızla, Bitcoin, Litecoin'le, Mastercard'la, Papara'yla da yatırım yapabiliyorsunuz. Biz şimdi buraya bir seksen T L yatıralım. Devam edelim. Kısa bir süre bekledikten sonra hesabıma ödeme başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde hesabınıza bakiye yatırılıyor. Şuradan hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi gerçek hesapta da seksen T L'lik bir paramız oldu. Şimdi şöyle durumlar kısmı var. Siteye bakiye yatırdıkça durumunuz da artıyor arkadaşlar. Bu kısmı anlatmamışım herhalde. Şöyle ki mesela biz şu an seksen T L yatırdık. Free yani ücretsiz hesaptan artık standart hesaba geçtik. Burada turnuvalara zaten katılabiliyorduk. Ancak para yatırma bonusu, para çekme süremiz, yatırdığımız paranın karlılık oranında bir artış oldu. yüzde seksen üçtü. Şu anda yüzde seksen beş oranında bir para kazanacağız. Yani yatırdığımız paranın yüzde seksen beşi kadarını kazanacağız. Bunu ilk olarak seksen T L yatırarak geçtik. Bir sonraki gold aşamasına ise üç bin dokuz yüz yirmi yani dört bin T L, V I P aşamasına da sekiz bin T L yatırarak buralara geçebilirsiniz. Burada tabii ki de en can alıcı kısım V I P kısmı. Burada çok hızlı bir şekilde para çekebilir. Çok yüksek miktarda bonuslar kazanabilir. Bununla birlikte de yüzde on oranında yatırdığınız paranın iadesini alabiliyorsunuz. Mesela yüz lira yatırdınız, bunun on T L'sini hızlı bir şekilde iade ediyorlar. Hani V I P'ye geçtiğinde bu tarz avantajları bulunabiliyor. Şöyle ki ilk başta yatırdığınız paranın üstüne bir daha sekiz bin T L yatırmanıza gerek yok. Zaten yatırdığınız miktar toplana toplana yavaş yavaş V I P'ye geçebilirsiniz.
Biz şimdi bir ticaretimize başlayalım. Sizlerle birlikte bakalım parayı kazanabilecek miyiz, kaybedecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Canlı bakiye ile hiç oynamamıştım. Sizlerle birlikte burada oynayacağız. Şu an beş saniye var. Ben buradan sonra düştü diyorum. sekiz T L'lik bir işlem açtım. Bakalım çok hızlı bir şey oldu. Hiç kontrol de edemedim. Ancak önceki işlemlere baktığımda çok yükseklerde işlem görmüş. Şu anda evet bu çizginin, sarı çizginin altında yirmi saniye sonra bitirirse sekiz T L'miz on dört T L olacak. Hadi çok yükselme lütfen, çok yükselme. O civarlarda kal. sekiz T L'miz on dört T L olsun. İlk işlemimizden paramızı kazanmış olalım. on saniye kaldı. sekiz saniye. Şu an çok güzel seviyelerde ilerliyor. Bir anda yükselmezse o çok güzel, çok güzel düştü. Biz muhtemelen aşağıya bastığımız için paramız sekiz lira on dört T L oldu. Demo hesabında oynamışız. Gerçek hesapta oynamamışız. Boşuna sevindik. Gerçek hesaba geçelim şimdi. Şansa bak ya. Ben kontrol etmeyi unuttum. Demo hesabıyla oynamışız. Gerçek hesapla oynamamışız. Neyse sorun yok zaten biz buradan paramızı katlarız. Şu anda bu seviyelerde sekiz saniye var. sekiz saniye içerisinde işleme girilebilir. Ben buradan yükseleceğini düşünüyorum diyecektim. Ancak yükseldi. Ben tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Yani şu an riskli bir işlem yaptım. Aslında buralardan düşme olasılığı çok yüksek. Çünkü önceki işlemlere de baktığınızda maksimum seviye buraları görmüş. on beş yirmi saniye içinde, yani son bir iki dakika içinde maksimum gördüğü seviyeler buralar. Ancak ben şu an sekiz T L ile girdim. Evet şu an yükseldi. Yaptığım şu anki bir on saniyelik analiz tamamen boşa çıktı. Tamam boşa çıksın, benim de işime gelir zaten. beş saniye var. Şu an gerçek hesapla oynuyoruz. beş saniye içinde evet yükseldi. Kesinlikle aldık diyebiliriz artık. sekiz T L'miz şu anda on dört T L. Gerçek hesabımıza bakiye yattı. Gördüğünüz gibi seksen altı T L oldu. Bir yirmi saniye sonra tekrardan bir işlem yapacağım. Bu sefer on kırk liralık değil, hayır on dört T L'lik bir işlem yapacağım. Kazandığım para kadar oynayayım ki zararım olursa da bir önceki işlemden çıkarmış olayım. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum ben. Burada da çoğunluğun fikrini görebiliriz. Bu işlem için herkes yükselecek demiş. Ben şu an düşeceğe basıyorum. Buradan bence düşecek diye düşünüyorum ben. on dört T L'lik işlem açtım. O açtığım işlemden çok fazla yükseldi ama otuz saniye içinde ben buranın aşağı seviyelere ineceğini düşünüyorum. Hani inşallah o şekilde olur, on dört T L'miz de boşuna gitmez. Şu an ben düşük meblağlarda giriyorum çünkü benim çok fazla bir ana bakiyem yok. Eğer ilerleyen zamanlarda iyi miktarlarda param olursa da tabii ki de daha yüksek miktarlarda işlemler açacağım. Muhtemelen şu an on dört T L'yi kaybettik biz. Bakalım on saniye var. on saniye içinde yukarıda mı? Aşağı indi. Hadi hadi be. Yok, yukarıda bitirdi. dört, üç, iki, bir. Aa, son anda ya. Son anda yukarıda bitirdi şansımıza. Biz saliseyle kaybettik ya. Evet bitirecek dediğimde ya ben de düşeceğini düşünüyordum ancak o bir sonraki aşamada oldu. Bu tamamen bizim işte çok fazla işlem bilmememizin nedeni. Şu anda bu seviyelerde ilerlesin. Bir az sonra tekrardan işlem açacağım. Tekrardan on dört T L'lik gireceğim. Hatta bunu ikiye katlayalım bu sefer. yirmi sekiz liralık girip elli bir T L kazanabilecek miyiz? Abi buralardan da Düşersin be. Hani buradan da düşersin be. Daha da çıkmazsın ya. Hadi bakalım otuz saniye içinde yirmi sekiz liramız elli bir lira, seksen liralık bakiyemizde yüz küsür liralara çıkacak mı? Abi yirmi saniye nasıl yükseldi bu kadar ya? Çoğunluğun fikri yüzde elli dokuz düşecek demiş ancak bu herhalde yine düşmeyecek. Biz yine bir yirmi sekiz T L'mizden olacağız. on saniye var. dokuz, sekiz, yedi. Hadi düşüyor, düş, düş, düş. beş, dört, abi düş. üç, yine son saniye iki, bir. Oba geldi. yirmi sekiz T L'miz gördüğünüz gibi elli bir T L oldu. doksan beş nokta seksen sekiz oldu bakiyemiz. Son saniyelerde kazandık. İşte bu işlemler çok güzel. Bunun heyecanı, girilen paranın miktarı gerçekten bambaşka. Daha fazla sizlerle birlikte örnek yapmak isterdim ancak videoyu sonlandırıp bir an önce kendim burada işlemler yapmak istiyorum. Video içerisinde çok rahat bir şekilde işlem yapamıyorum. Video dışında rahat rahat bu parayla içeride oynayıp sonrasında paramı çekmek istiyorum. seksen lirayı doksan beş yaptık. Hani katlayamadık. Aslında katladık. Hani on beş T L'lik bir karımız var. üç dört işlem yaptık sizlerle birlikte. Bu kadar kolay bir şekilde de işlemler yapabiliyorsunuz. Sizlere bunu da göstermek istedim. Gerçekten buranın heyecanı bir başka oluyor. Hani gerçek parayla oynamıyorsanız da demo hesabıyla oynamanızı tavsiye ederim. Videomuz ve tanıtımımız bu kadardı. Binomo ile ilgili daha fazla video gelmesini istiyorsanız like ve yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.